Nice.
Bura var.
Aha yavaşladım.
Anlıyorum Apo. <laughs>
Kurdum.
Ensar'ın yanına gidiyorum.
Oğlum adam direkt üstüme atıyor lan skill'leri. Bu adam harbi beni
Oraya alsanıza.
Aldım zaten de.
Abi yani ben bir şey demiyorum size ya.
Bana ulti attı, bana ulti attı. Drone drone drone.
Oğlum.
Sağ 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 sağ.
Reyna roll.
Ya Eyvallah ya Ryan. Senin smoke'larım.
Ensar.
Ya kanka.
Helal lan Ensar. Kendi var oğlum. O da var.
Mouse yeri bitti doksan low. Low. Low bu, low bu.
Amına kodum Winter'eydi, onu vursaydım.
Low.
Orospu çocuğu sikerim seni.
Reyna.
Aa gidiyor. Sanki bu spike'ı ben taşırsam istediğim yere giderim.
Tertemiz lan burası.
One enemy remaining.
Bir tane orada.
Ben Q'yu şey yedim, ulti yedim. Ne yaşıyorum?
Her şeyimiz fiyasko.
Reyna Ghost'unu düşürdüm.
Attım ben onu.
Ghost'unu düşürdüm be kanka amına koyayım. Cebinden para düşürmüş gibi.
<laughs>
Bir tane.
Güzel
Patlamaz o.
Ne bileyim amına koyayım.
Bir tane daha var.
Oynamıyorum. Ya.
Bir tane daha var.
Main main. Main'deydi o.
Şey <laughs> altmış sekiz.
Bu ne oğlum? Kaç flash gelecek? Kuruyorum şuraya kurdum.
Oyna istiyorsan oyna al al.
Gecenin biri, aptalın biri.
Kalbinin.
İçinde bekliyor içeri girmeyi.
Şarkıcıyım ben. Müzik kutumdayım.
Müzik kutumdayım.
Dolu üç en az.
Plant'e ulti atacağım.
Site.
Ben bu plant'e ulti atacağım.
Ön site.
Heaven altı bir tane. Galiba.
Heaven altı.
Heaven altı, Heaven altı.
Ulan, ulan değil.
Bekle duranıyor musun?
Evet evet. Heaven altı hala ya.
Heaven altı hala.
Helal. Biri önünde. Sağında. Sağında olması lazım bir tane.
Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Nice.
Aldı gitti. yüz.
A, A'ya doğru gitti Spike'da. A dikkat.
O ne, biri B'ye girdi lan.
B girdi, B girdi.
B'ye girdi. O ne? Burada Bulldog var.
Heaven.
Arka mı?
Hayır.
Bilmiyoruz.
Back. Ha, bilmiyoruz. Bilmiyoruz.
Kerim ha. A F K olmasın diye mi?
Kat oğlum.
Smoke attı.
Bir flash'ın daha var.
Atladı.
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 Geldi, gördün.
Gördü seni. Solunda gördüm.
Site'ı dolaştığımı zannetti, ananı sikmeyeyim. Öyle zannedersin değil mi?
Kalp krizi geçiriyor.
Smoke'unu bekliyor.
Çözmüyor lan.
Nice lan.
Olursa yarrağı yeriz birader, rampa var. Rampaya bakmamız lazım. Bir yerden çıktı.
Bir daha arkana City'ye bakıyorum. City çıkarsa diye. Körüm.
Bakma bakma bakma.
Bakma bakma.
Öldürdüm.
Oğlum.
Geldi.
Ama bir kırk.
Sana bakıyor, sana bakıyor. Sağdan geliyordu.
Kapadı zaten orayı.
Çok iyi. Backside olabilir. Backside olabilir. Yeri belli değil.
Olur.
Backside.
Backside'e C attım.
Yok.
Hemen hemen.
Ya abi.
Smoke var.
Niye sıkılamıyor? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Var.
T P attı B var.
En az iki.
Al, al. Sağ saçım sağ saçım. Eser kıracağım sağ dur.
Kırmaz onunla. Kıramazsın onunla.
Kırmıyor bu.
Eskiden kırıyordu. Ananı sikeyim. Ben yiyeceğim.
Oynuyor mu abi? Döneyim mi?
Ee, smoke atsana.
Eser
Değil de.
Giriyor mu?
Nasıl?
Giriyor. Girdi. Bak bak bana bak bana bak bana bak.
Dur.
Oğlum yüz dört lan. Ben onu tutacağım. Sky'ı tutacağım. Tuttum. Sky'ı tuttum.
Ay.
Ay ay.
Paranoya amına. Geldi. Operatör.
Operatör.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Alayım mı istiyorum?
Tamam amına koyayım.
Aa, dört mü vurdum? Evet, oyun başlamış benim için arkadaşlar.
Ne yapsam ya?
Ne zaman başlar ya oyun?
Ha Yusuf, senin mouse markası ne lan?
Tum amına.
Benim V X E R bir Pro Max.
He oğlum onu taksana oyun yapıyor. <laughs>
Bu muymuş?
Ultim var ama.
Beni biliyor ya.
O ne lan Apo?
Bizi biliyor beyler, körüz. Ulti.
Ulti ulti.
Mid var mı?
Bak adam üstünde sakin oynuyor. Mid dolu. Market. Önü geldi Yiğit. Yusuf. Sikeyim smoke. Bir tane daha. Dışarıda olabilir Yiğit, sağına dikkat et. What the fuck?
Yiğit'ten bir sohbete sardırıldı. Yine dörtte yattık ya.
Nice
Yazık oğlum adama.
Gelme gelme gelme.
Oh. Aşağı yukarı bir tane.
Evet, bir iki. Sova'yla şey Sage. Nice. Sage de middeydi.
Neydi?
Ne?
Isırılık ısırılık vuruyor ya.
Nice.
City'de.
City yakın.
İsa.
Gördün.
C T'de Emir. Kim atıyor Ensar? Bombayı çöz Emir.